Ya sen ne güzel pazarlamacısın ya.
Geldik. Evet.
Yemin ederim var ya.
iki yüz yetmiş.
Batarken daha
Bu gece böyle.
Gece gene sinekler bastı. İşte şöyle bir şey yapmıştık önceden. Onu yaptık. Şuraya da kapıya da şöyle bir sineklik yapmıştık. Onu taktık. En azından sıcaktan kurtulduk. Şimdi açalım. Bakalım dışarısı nasılmış. Oh. Gece rüzgar da vardı bayağı. Burada konakladık. Uh. Bu yerlere. Şurada bir gözlemeci var. Oraya gitmek istiyoruz. Tabii Belgin Hanım. Oo, uyandın mı?
Uyandım. Çünkü tur tekneleri falan gelmeden gitmek istiyorum.
Aynen, bence de. Gidelim kahvaltımızı yapalım. Sonra da kaçalım. Dün akşam şurada yemek yedik. Gayet keyifliydi. Şu motor yat geldi. Gece onu şu sarı halatla sağlamlaştırdım. Ne olur ne olmaz diye ipine güvenemedim. Bayağı bir rüzgar esiyordu. Şurası da kale. Gidelim bir kahvaltı yapalım. Bugün erken uyandın. Her şey o gözleme için mi?
Değil ya.
<laughs>
Şimdi kalabalık olacak ve sıcak olacak. O yüzden tur tekneleri gelmeden
Gideyim diyorsun. Aynen.
hızlıca toplayayım.
Güzel bence. Kaç? İkinci gecemiz bugün. Rahat gidiyor.
Şimdi onu geri koyayım.
Ay, bugün bir duş. Tamam. Değil mi? Derken suyu gene fullleyelim.
Direkt lastiğin üstüne basmamak gerekiyormuş.
Ah. Evet, lastiğin üstüne mi bastın?
Hı hı.
<laughs> Ben de dün onu akşam öğrendim.
Hafif olduğum için.
Aynen. Ay ay. Hazır mısın merdivenlere?
Sağdan çıkalım bu sefer.
Ver. Aha.
Ben bir şurada lavaboda yüzüme güneş kremi süreceğim.
Tamamdır.
Bunu da sürelim.
Ben sabah sabah istemiyorum. Burada tuvalet de var. Simene restoran. Günaydın Belgin Hanım.
Günaydın.
Bugünkü güzelliğinizi kime borçluyuz?
Güneş kremi.
Güneş kremine mi? <laughs> Hep kendine bakıyorsun, hep kendine.
Bunu da sürelim dedim, istemiyorum dedim.
Ben doğal güzelim. Bakın doğal güzel. Günaydın ablacığım. Nasılsın, iyi misin? Biraz şöyle gezelim. <laughs> Bunlara sen mi bakıyorsun böyle ya? Çok güzel bunlar. Maşallah ne güzel açmışlar ya.
Kolay gelsin. Günaydın.
Ne kadar güzel ara sokaklar yapmışlar. Tam bir kişilik. Şimdi bak bu kadar yürüyorum. Sizin için yürüyoruz. Bir abone olun, bir like atın, bir şey yapın. Şu kanalı bir hareketlendirin ya. Değil mi Belgin? Dün geldiğimiz yer.
Merhaba.
Ya sen ne güzel pazarlamacısın ya abi.
Bak geldik. Evet.
Yemin ederim var ya, sabah erkenden gidecektim dedim, o dondurmayı yemeden gitmeyeceğim dedim. Oh, hoş bulduk, merhaba.
Hoş bulduk. Günaydın.
İyi bayramlar abicim.
Size de. Çok çok.
Buraya otur gülüm.
Yürüyünce acıktım.
Acıktın mı yürüyünce? <laughs> Ne güzel yapmışlar burayı. Sıcak mı oldu?
Bugün çok nem var ya.
Hayır.
Nasıl? Domates çok güzel. Hı?
Zeytin de güzel.
Dün akşam içtiğim çay ne kadar hoşuma gitti ya.
Güzeldi. Ben de şeker attım. Niye attım şeker?
Vallahi baktım atmazsan kendime atacaktım attığımda.
Valla
Sen atınca bir şey diyemedim. Şimdi buradan Tersane Koyu, Tersane Koyu'ndan Akvaryum Koyu. Ondan sonra Patatesçi Ramazan'da akşam kalalım o koyda. Sabah da erkenden çıkalım. Şuradaki koya bakalım. Oradan da Finike, Suluada. Sabah Suluada yapalım. <laughs> Akşam ne güzel dövüştü sen öyle.
evet.
<laughs> Evet.
Havada öldürdüm.
Benim de öyle.
Ama şeyden sonra iyi oldu.
Sineklikten sonra.
Sinekliği taktıktan sonra iyi oldu.
Sineklik taktıktan sonra da sinek sesi gel- geliyordu. Ama bence dışarıdan yukarıdan geliyordu.
Psikolojik de olabilir. <laughs> Bir şey diyeceğim. Hayırdır?
Aynen.
<laughs> Bana ne ya? Allah Allah. Ya bırakır mısın? Bakayım seninki nasılmış. Bu neyliydi?
Limon.
Of, limon tam benlik. Bu ablanın ekşisi güzel ama böyle ekşi ekşi. O zaman sürüşte görüşürüz. Vallahi ben çok şekerli şeyler <laughs> yedim bugün. Sabah sabah. Sizin buraya nazar değmez ha bu arada.
Herkes aynı diyor. Çok nazarlı, nazara, nazar değmesin sakın.
Maşallah şuraya bak ya.
Aa, güzel yapmışsınız. Dikkat çekiyor.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok
Ben teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Biz de çok memnun olduk. Kolay gelsin.
Hayırlı işleriniz olsun. Kolay gelsin abi.
Hayırlı işler.
Bir tane bir hatıra bizden ha ha hediye edeyim size.
Görüşmek üzere. Vay vay vay.
Olur. Şöyle şunu alayım. Hı hı. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz ablacığım.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Hayırlı işleriniz olsun. İyi sezonlar.
İyi sezonlar size de, iyi kolay gelsin.
Allah.
Ay. Bence iyi ya, yedi yüz seksen lira.
Şurada market var mı? Yok herhalde, değil mi?
Yok aşağıda.
Aşağıda.
Ha Belgin? Dün biz dört top yumurtaya kaç lira verdik?
Dört <laughs> yumurta değil.
Hala yumurta diyorum.
iki yüz yetmiş mi verdik?
<laughs> Öyle bir şey. İki gözleme yedik, iki çay içtik. Dört top şeydik, yedi yüz seksen lira. Bence iyi. Günaydın, merhaba. Teknemize geldik. Çıkıyorum abi. Yo yo çıkarım abi. İyi günler. Sağ olun sizinle. Rota Tersane Koyu. Buradan çıkıyoruz.
Hı hı.
Şuraya gidiyoruz. Çok uzak değil. O zaman bye bye Kaleköy.
See you next time.
See you next time. El salla Kaleköy'e.
Bağladın mı?
Bağladım.
Zor oldu ama güzel yer oldu.
Evet, neredeyiz?
Tersane Koyu diye bir yer.
Kalıntılar var.
Günübirlikçi tekneciler de çok.
Evet.
Ama güzel. Yerimiz güzel oldu. Ha?
Ama çıkamayacağız.
<laughs> Çıkarız çıkarız.
<laughs> Doldu bir anda.
Hadi hadi. Hadi cup. Cup. üç, iki, bir, yallah. <laughs> Obala. <laughs> Soğuk mu? He? Biraz mı? Öyle güzel bir koydayız. Burası Tersane Koyu olarak geçiyor. Büyük ihtimalle burası tersaneymiş. <laughs> Yani mantıken. Şuralar bayağı derin. Yani dört metre beş metre kadar derinlik var. Tekneyi burada indirmek kolay olur diye düşündüm ama gerçekleri bilmiyorum. El salla. Şimdi bir deniz. Denize girdikten sonra bir kahve. Sonra bir buraya yürüyüş. Sonra diğer koylara devam. Görüşürüz. Oo, kendim kahve. <laughs> Biraz rötarlı oldu ama. Hmm. Ki sizi bırakacağımızı düşünmediniz herhalde. Hadi gidelim. Gayet güzel duruyor. Evet Belgin, buranın tarihini okudun mu? Hemen ChatGPT'ye sor bakalım. <laughs> Hadi devam. Buranın arka tarafı varmış. Çağdaş öyle diyordu. Arka tarafına doğru yürüyelim bakalım ne varmış. Şöyle bir giriş kapısı. Bu giriş kapısı mı sence? <laughs> Neye benziyor? Belki su vardı burada. Ha, köprü olamaz. Evet. Gezelim görelim de bugün. Belgin günaydın. Bakalım diğer tarafında ne varmış buranın. Gel bak. Burası da diğer tarafı. Çağdaş'ın dedi yürüyerek gidebiliyorsun demişti. Uy. Burası tabii biraz açık denize bakıyor artık. Aa bak şurada da kale. Ulan burada her yerde bir yapı var ha. Vallahi bu parayı bulanlar buradan bulmuş büyük ihtimalle. Burası da böyle bir yer.
Burası tam Tersane Koyu'nun diğer tarafı. Merhaba. Arthur Firar'da ve Belgin Firar'da. <laughs> Ulan adam en azından vizyonluydu. Gidiyor da Avrupa'yı geziyor. Biz dağ taş geziyoruz burada. <laughs> Ben anlamadım.
Kayalıkların arasında kesin balık var.
Kesin. Ünlü balıkçı profesör. Belgin günlükleri. <laughs> Savaşa selam olsun. Dönelim mi? Evet Belgin. Trekking de yapıyoruz. Yapmadığımız bir şey kaldı mı? Terlikle gelmek yanlış bir hareketti burada bu arada. Oba. Yemin sirkte oynuyor gibiyim şu an. Hop. Şöyle göstereyim.
Deniz ayakkabılarımın altı ince diye terlik giydim. Sen niye giydin?
Seninle uyumlu bir çift olmak için.
Ya bırak.
He?
Sırtım yandı, omuzlarım yanacak gece, hadi.
Yanamlı görür Allah. Kafandaki ne güzelmiş.
Sağ ol.
Hani bunun tasarımını yapıyordun sen?
Her şeyi yapacağım da
Bir vakit mi yok?
harekete geçecek şeyim yok.
Süper gücüm bekliyorsun. Teknemiz burada. Sakın oraya çapa atma. Ne olur atma çapa oraya. Bak tam benim çapamın üstüne çapa atacak şimdi. Atmadı lan. Attın mı? Atma Emel kaptan. Kaptan helal lan sana.
Ha ha ha.
Atmadı vallahi atacaksan. Ne oldu? Yandın mı?
Yandım.
Allah. Hemen çıkacaksak ipi de toplayabiliriz ha.
Bence çıkalım.
Atla. Helal lan sana.
Önümüzde çok şey değilken, dolu değilken.
Aha. Tamam. Çalıştır motoru. Biraz daha indir. İndir indir indir. Tamam. Çek bizi. Şeyle, çapayla. Topla topla topla.
Şunların arasından nasıl çıkacağız?
Ver bana. Ha? Ver ben geçeceğim. Şimdi ben buradan nasıl çıkacağım Belgin?
Biraz dar. Şu şeyin aa, çıkamayız. Arkamızdan da gelen var.
Şu ikisinin arasından çıksam.
Ama sağından nasıl çıkacağız?
Şu ikisinin arasından.
Ay çok zor.
Ama imkansız değil.
Diyordu.
Yapabilecek bir şey yok. Kolay gelsin kaptan. Gördüm abi.
Sağına dikkat et.
Hı hı, görüyorum.
İttireceğim mi?
Babam da mı kaptandı be?
Kendi kendine nazar etme.
Maşallah, maşallah. Başka yerden çıkacak bir yer yok zaten yani. Öyle bir koymuşlar ki.
O nasıl çıkacak? Ben onu merak ediyorum bizim arkamızdan.
Vallahi ben merak etmiyorum. <laughs> Benim derdim değil çünkü artık.
Next destination is Aquarium Bay.
Akvaryum koyu. Akvaryum koyu. Gerçekten tertemiz duruyor. Böyle iki adanın arasında bir yer. Günübirlikçi tekneciler burada cızbız. Biz de cızbız yapalım mı ya?
Yapalım.
Ben acıktım.
Ne yapalım?
Ağanın eli tutulmaz.
Hamburger yemek istiyor musun birazdan?
Ya, küçük bir şey de yiyebiliriz.
Yani ton balığımız var.
İstiyorsun, ne istiyorsun onu yapalım. Böyle küçük bir şey de atıştırabilirim ben. Şöyle ön tarafı da çekeyim. Ay. Çapamı attım. altı metre dip, yirmi yirmi beş metrelik bir çapa saldım. Zaten şu an demiri tutuyor. Çapam da şurada bir yerde olması lazım. Alarga'dayım. Böyle yine büyüleyici bir yer. Ama ben hala üç adaların büyüleyiciliğini bulamadım Belgin.
Çünkü orası kalabalık olmuyor.
Değil mi? Bir de orası sanki bize ait bir yer. Çok güzel bir yer. Hazırsın. Ne? Hadi bir, iki, üç. Ya Allah!
I almost count all the days. Wooden trails brought me to this place. For many moons I've been searching for myself. Now a path will.
I take?
Aslında çapa tutmuyor. Çapanın ve zincirin ağırlığı tutuyor. Yani çapa böyle bir yere oturmuyor çünkü aşağısı böyle oturtturacak bir yer yok. Kum değil aşağısı. O yüzden çapa tutmuyor ama çapanın ve zincirin ağırlığı tutuyor bize.
Ne yapıyoruz?
Aşkım hava geldi. Senin miden tutmadan biz gidelim.
Evet, normalde burada yemek yiyecektik. Bir şeyler atıştıracaktık ama
Hava bayağı geldi. İçeriye kaçacağım.
çok dalgalı.
Aynen. Şu şeye gidelim mi? Patatesçi Ramazan diyorduk Allah.
Allah. Gidelim hayatım.
He?
Gidelim.
Patates yeriz. Belki de akşam orada konaklarız. Bence burası patatesçi. Sence?
Patatesin Ramazan mı?
Aha.
Burada Ramazan dayı kamping yazıyor ama
Burası ne?
bilmem. Dediğim restoran benim şu sol taraf.
Aperlay.
Burada da bir şey yazıyor. Evet, burası Ramazan yazıyor. Doğru gel diyor.
Öne mi geleyim arkaya mı? Doğru gel diyor.
Evet, meşhur Yörük Ramazan'ın yerine geldik.
Tamam abi.
Burayı çok övdüler. Bakalım. Akşam da belki burada bir yerde konaklayacağız.
Ben öne de yanaşabilirim bu arada ya.
Çıksın aşkım, şuraya rahat rahat koyalım.
Olur. Selamünaleyküm abi.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Önde tekne var. Yavaşla.
İpim var. Senin varsa senin de olur. Böyle teknemizi bağladık. Yörük Ramazan Palamus Bükü. Bakalım dedikleri kadar var mı patates? Nasıl patates? Hı?
Değişik.
Güzel ama değil mi?
Ben bir sarımsaklı yoğurt istiyorum.
Kimdir bu abi? Nerelerden gelir gider?
Biz Antalya'dan geliyoruz.
Antalyalıyız mı?
He.
Nasıl oluyor abi?
Vallahi Antalya'dan geliyoruz. Antalya'dan bastık geldik, iki gündür buradayız. Burayı önerdiler patates için.
Hı hı. Ama, ama dün geldin, bugün geliyorsun öyle mi?
Ama geze geze geliyorum ya. En son durağım burası. Buradan da Antalya'ya geri döneceğim yani.
Bugün.
Patates çok güzelmiş.
Hmm. Sarımsaklı yoğurt var mıdır?
He?
Sarımsaklı yoğurt ya da yoğurt.
Bir şey istiyor ama ben anlamadım.
Anlamadım.
Yoğurt yoğurt.
Sarımsaklı yoğurdum var mı diyor.
Ya da normal yoğurt da olur.
Bir otursun ya Ramazan abi, dur. Anlatsın. Evet Belgin günaydın. Tatilimizin son gecesi. Hızlı geldi, hızlı geçti.
Evet, çabuk geçti.
Gün batar bir yarım saat kırk beş dakikaya. Gün batımını izleyelim.
sekizde doğru bitiyor.
Aynen. Ondan sonra yemeğimizi yapalım.
Hı hı.
Sonra da keyif yaparız, uyuruz. Sabah erkenden yola.
O zaman şey yapalım mı? Şimdi denize gireceksek girip duşumuzu alalım mı? Gün batımına kadar.
Olur. Gireceğim denize.
Ben direkt duş alabilirim. Eğer yüzmeyeceksek. Ama yüzelim diyorsan sen yüzmek için yüzebilirim.
E gel yüzelim, ondan sonra duşumuzu alalım. Yüzmede görüşürüz. Hadi. Geri, geri ters takla.
Aha dedi.
<laughs>
Hiç karısını tanımamış. Merdivenden girmek istiyorum ama merdiven kapalı.
Hadi bir, iki, üç.
Ya sen şero musun? Bana merdiveni açmadın.
Kamerayı. Buradayım lan. Soğuk ya la. Uh.
Gir gir.
<laughs> Yok.
İstiyorum ben, gel.
Uh.
Şimdi sen işiyorsundur, ben biraz bekleyeyim öyle.
Ya yoklar, işemiyorum gel. Gün batarken Belgin.
Şöyle güneş ışığını buradan alınca çok güzel çıkıyor.
Aynen. Uh, yan soğuk.
Geçelim ben.
Bir.
Vallahi.
Will you look through my eyes and see the love I have in mind? What if I give you some of mine? We've been fighting for so long over things that passed away. We both walk on the same floor. We don't share the same ideal. But I'm not going to give in. We've been fighting for so long over things that passed away.
Cheddar güzelleştirdim. Oraya mı getirdim?
Yani ben öyle yaparsın diye düşündüm de.
Ben de düşündüm ama o kadar kötü görünce.
Turşular da bayağı büyükmüş Belgin.
Ne demek o?
Ekmeği de ısıtsa mıydık? Çok güzel oldu be.
Bağlıyor, içi yumuşak kalıyor.
Bir de kesim tarzı herhalde.
Hı hı.
Ama güzel patates.
Bu gece böyle mi yapıyorsun?